Doğu Roma döneminin Makron Envelos'u ve Osmanlı döneminin Mısır Çarşısı.
Sanayi devrimi öncesinde henüz daha ilaç sanayi gibi bir şeyden bahsedemediğimiz yüzyıllarca yıl boyunca bir kere tedavi amacıyla baharat kullanılıyor. Maalesef o kadar yaygın ki aktarlık mesleğini yapanlar da kendilerini aktar olarak görüyorlar. İşte bütün etiketlerde, tabelalarda vesaire aktar diye geçiyor ama doğrusu aktar değil, attar.
18. yüzyıla geldiğimizde, yani çarşı aslında Mısır Çarşısı adını aldığında ve ağırlıklı Mısır'dan doğru mallar gelmeye başladığında taşıyıcı olarak genellikle Fransız bandralı gemileri görüyoruz.
Latinceden İtalyanca'ya geçen spezie kelimesi var. Spezi, spezie çoğulu yani baharat anlamına geliyor.
Evet.
Ve speciale kelimesine gidiyoruz oradan. Baharat satılan yer yani eczane anlamına geliyor.
Doğu Roma İmparatorluğu'nda 7. yüzyılda Hindistan'dan ve Uzak Doğu'dan gelen baharatların yığıldığı limanların büyük bir kısmı aslında sınırların içinde kalıyordu. Fakat daha sonraki yüzyıllarda genellikle baharatın ya kuzeyden Trabzon üzerinden ya da güneyden Dimyat üzerinden geldiğini görüyoruz. 10. 11. yüzyıllar civarında ise özellikle de Arap tüccarların etkinliğini fark edebiliyoruz. 1250'ler civarında da Marco Polo'nun ailesinin Konstantinopolis'e gelip yerleştiğini, kürk ve baharat ticareti yaptığını biliyoruz. Bütün bu akış içinde baktığımız zaman da aslında çarşıyla alakalı müthiş bir kentsel devamlılığın olduğunu görüyoruz. Doğu Roma döneminin Makron Envelos'u ve Osmanlı döneminin Mısır Çarşısı günümüzde de hala aynı yerde varlığını sürdürüyor.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar Vedat Hocam, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler.
Buyurun.
Vedat Hocam, Mısır Çarşısı'nın Mısır Çarşısı adını alması aslında açılışından neredeyse 100 yıl sonra 18.
Evet.
yüzyılın ortalarından itibaren Mısır Çarşısı denmeye başlıyor. Bu da tabii daha ziyade çarşıya gelen malların büyük bir kısmının Mısır yoluyla gelmesi nedeniyle. O nedenle çarşıdaki işleyişten önce aslında biraz o uluslararası ticaret boyutundan bahsedelim mi? Ne dersiniz?
Tabii yani Mısır üzerinden gelen malların çoğu zaten kokulu malzeme.
Evet.
Dolayısıyla kokulu maddeler ticareti aslında bahsetmemiz gereken.
Doğru.
Zaten tarih boyunca da baktığımızda uluslararası ticareti yapılan emtia sayısı çok fazla değil. Yani işte tekstil var, kokulu malzeme var.
Evet.
İlerleyen dönemlerde insan ticareti ve şeker de giriyor tabii işin içine.
Evet.
Kokulu malzeme dediğimiz zaman da temel olarak sanayi devrimi öncesinde bunu ikiye ayırabiliyoruz ki aromatik bitkiler, işte nane, kekik, fesleğen, biberiye vesaire gibi veya baharat. Burası esas baharatla tabii önemli.
Evet.
Baharat kelimenin çoğulu, bahar kelimenin tekili.
Evet. Doğru.
Dolayısıyla baharatlar demememiz <laughs> lazım aslında.
Doğru. Doğru. O çok önemli.
Evet. Sanayi devrimi öncesinde henüz daha ilaç sanayi gibi bir şeyden bahsedemediğimiz yüzyıllarca yıl boyunca bir kere tedavi amacıyla baharat kullanılıyor.
Doğru.
Başka çok fazla seçeneğiniz yok çünkü.
Evet.
Artı yemekte çeşni olarak, çünkü yemeğin lezzetini birden değiştirip çok hoş bir hale getirebiliyor. Artı bir çekim unsuru olarak, yani üzerine böyle parfüm gibi koku uygulanması veya işte tütsülerde yakılması açısından da bir önem kazanıyor. Bütün bunların hepsinin üstüne ilave baharatın geldiği coğrafya kutsal addedilen topraklar üzerinden geçerek gelinen bir malzeme.
Doğudan. Evet, doğru.
Dolayısıyla bütün bunların hepsini birleştirdiğimizde kendi işlevinin dışında bir de değişim değeri kazanıyor. Yani para gibi de ne bileyim kira ödenmesi, maaş ödenmesi bir zenginlik gösterisi haline geliyor.
Evet.
Ve bugün bildiğimiz anlamda böyle şuradaki dükkanlardan birine girip de böyle 50 gram, 100 gram tarttırmak çok mümkün değil tabii tarih boyunca baktığımızda.
Hmm.
Ancak çok varlıklı veya çok seçkin olmanız lazım.
Evet.
Pahalı bir şeyden bahsediyoruz.
Baharat kullanabilmek için.
Evet, baharat kullanabilmek için.
Doğru. O zaman bir baharata göz atalım mı hocam?
Tabii, tabii, tabii efendim.
Evet hocam, az önce de dikkat çektiniz siz aslında ama çok yaygın bir kullanım var. Aktar kullanımı. Attar kullanımı doğrusu.
Doğrusu attar. Evet.
Evet.
Yani maalesef o kadar yaygın ki attarlık mesleğini yapanlar da kendilerini aktar olarak görüyorlar.
Evet. Evet.
İşte bütün etiketlerde, tabelalarda vesaire aktar diye geçiyor ama doğrusu aktar değil, attar ve ıtırdan geliyor.
Evet.
Yani hoş kokulu bitkiden geliyor.
Evet. Koku.
Hatta attarı biz kullanmıyor olsak bile bazı batı dillerinde attar kelimesi mesela rose attar deniyor. Yani gül yağı yerine rose attar kullanılabiliyor.
Evet.
Şurada zannediyorum mesela Sparta'dan şey var, rose attar var.
Evet, evet.
Bir parça herhalde koklamamda mahsur yoktur diye düşünüyorum. Oh.
Evet.
Hatta attar kelimesinden devam ederek ıtriyata da gelebiliyoruz.
Doğru.
Itriyata da geldiğimizde aslında belki ileride bahsederiz. Eczane, eczacılık falan hepsi birbirine giriyor.
Doğru. Evet.
Daha doğrusu hepsi birbirine girmiyor. Hepsi zaten birbirinin içinde sonra ayrışıyorlar.
Evet, evet, evet.
Evet.
Aslında tabii en fazla söz edilen iki önemli baharat da herhalde tarçın ve darülfülfül, değil mi hocam?
Evet. Evet. Yani çok çok hikayesi olan iki tane bahar.
Çok hikayesi olan.
Bir tanesine tarçını şöyle bir görelim. Tabii şu haliyle belki çok fazla bir kokusu olmasa da kırdığımızda çok şey gene de geliyor değil mi?
Evet. Evet ama yine de yoğun kokusu güzel geliyor, evet.
Evet. Pahalı pahalı yani bu dediğim gibi baharat dediğimizde çok kocaman bir aileden bahsediyoruz.
Evet.
Zaman zaman tuz bile baharat içinde sayılıyor. Zaman zaman tuz bile baharat içinde sayılıyor.
Hmm.
Ama hepsinin ne koku kuvveti birbirine eşit ne de fiyatları birbirine eşit.
Evet.
Bu pahalılardan bir tanesi. Hatta Herodotos'un tarihinde bahsettiğine göre bu işin ticaretini yapan Araplar, ki bunun orijinali aslında Sri Lanka yani Seylan taraflarından geliyor.
Hmm. Hmm.
Ticaretini yaparken müşterileri olan Romalılara bunun pahalılık sebebini bir zorluk hikayesi iliştirerek anlatıyorlar ve diyorlar ki yani Romalılar diyor ki yani işte biber alıyoruz işte şu kadar para ama işte tarçın istediğimizde niçin kinamon bu kadar pahalı?
Evet. Evet.
Onlar da diyorlar ki kinamonu sadece işte bir yırtıcı kuş türü toplar. Adı üstünde yırtıcı olduğu için de gidip onun ağzından onu kurtarmak mümkün değil. Gidip yuvasına taşır bunları.
Evet.
Peki siz nasıl topluyorsunuz da bize satıyorsunuz? Onlar da diyorlar ki bizim o yuvanın altına gidip eşek etlerini, eşeği kesiyoruz ve etlerini yuvanın altına atıyoruz.
Hmm.
Kuş da yavrularını beslemek için inip o şeyleri, eşek etlerini alıp yuvaya koyuyor. Fakat yuvayı yaparken o ağırlığı da taşıyacak şekilde tasarlamadığı için bir süre sonra yuva çöküyor.
Çöküyor.
Tarçın çubukları, etler hepsi bir tarafa yayılıyor.
Yayılıyordur.
Bizim de çok küçük yaştan itibaren sadece koşmak üzerine eğitim verdiğimiz küçük çocuklar var. O anda onları salıyoruz, koşup koşup o şeyleri topluyorlar.
Tarçın, evet.
Tarçınları topluyorlar diye pahalılığın sebebini izah ediyorlar.
Kinamonları, evet. Hmm.
Halbuki biliyoruz ki tarçın aslında ağacın bir iç kabuğu ama işte müşteri o zaman onu bilmiyor.
Evet.
Bilmediği için de belki de çok fazla bir bedel ödemeye ondan razı olabiliyor. Evet.
Evet, evet, doğru.
Darülfülfül çok güzel bir bahar. Yani benim en sevdiğim baharlardan bir tanesi.
Evet, evet. Evet.
Bir biber. Gerçekte biber aslında bu. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Biberin üzerine bir renk ataması yapmamız bizim ancak Avrupalılar Amerika kıtasına ayak bastıktan sonra alıyor. Çünkü bibere benzer yakıcılıkta bir başka meyveyi bulup oradan kırmızı biber diye getirdiklerinde elimizde olan biberi de ayrıştırmak için karabiber ismini takıyoruz.
Hmm. Evet. Karabiber.
Bizim karabiber dediğimiz o top biberin öncesinde de bu var. Darülfülfül, yani fülfül ağacı.
Hmm. Evet.
Pipali kelimesinden geliyor. Zaten pipali biber demek.
Evet.
Bunun ismi piper longum, yani uzun biber. Zaten şöyle göreceksiniz, tane biberden farkı, yani piper negrum'dan farkı böyle uzun uzun olması.
Evet. Tane.
Görüyoruz değil mi?
Evet.
Aromatik yapı olarak tane biberden çok daha zengin bir aromatik yapısı var bunun. Yani böyle çekip de yemeğin içine son anda koyduğunuzda gerçekten bir şey, lezzet şöleniyle karşılaşabiliyorsunuz.
Hmm.
Fakat diğer tane biberin yetiştirmesi daha kolay ve daha ucuz olduğu için bunun pazarlarını yavaş yavaş domine ediyor ve bugün artık böyle bir fantazi bahar haline gelmiş durumda.
Evet.
Hatta yeni jenerasyonda pek çok kişinin ilk defa ismini duyduğunu bile söyleyebilirim.
Doğru, doğru. Muhtemelen öyle, evet.
Tarçınla aralarındaki ortaklık ikisinin de ağaç olması. Yani bir tanesi Çin ağacı, darı Çin, bu da darı fülfül.
Evet. Evet.
Yani bir tanesi fülfül ağacı, bir tanesi Çin ağacı.
Evet. Çin ağacı.
Böylece ismen de bir şey, baharat içinde bir buluşmaları oluyor.
Yakınlıkları var, evet. Hocam Mısır Çarşısı'nda toplam 100 dükkan ve bu 100 dükkandan da 49 tanesi aktar ama diğer taraftan tabii kalanı da yorgancı ve pamukçu esnafına ayrılmış durumda.
Evet. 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 Evet.
İşte 6 kapıdan 3 tanesi pamukçu esnafının yine baktığımız zaman.
Evet. Evet.
Ve tabii özellikle de İngilizlerin İran ipeğine ilgisinin azalmasından sonra farklı bir süreç başlıyor. Fransızlar 18. yüzyılda ana taşımacı gibi görünüyorlar ticaret içinde.
Evet. Evet.
Tabii diğer taraftan sanayi devrimi sonrası Fransa ve Almanya'daki tezgahlarda pamuğa ihtiyaç duyulması aslında ipekle ortaya çıkan boşluğu da bir anlamda doldurmuş oluyor.
Evet. Evet. Evet.
Ve tabii özellikle de 18. yüzyılda pamuğa baktığımız zaman neredeyse 3 kat artmış olması buradan satılan pamuğun, tabii çarşının da neden 18. yüzyılın ortalarında Mısır Çarşısı ismini aldığının da göstergesi aslında.
Evet. Aslında Mısır'la pamuk, yani ülke olarak Mısır'la pamuk da çok güzel örtüşüyor.
Evet.
Çünkü Mısır pamuğu çok özel bir pamuk.
Evet, evet.
Yani Elyaf olarak kendi yapısına baktığımız zaman fiziksel yapısında çok ince ve uzun elyafları var Mısır'dan gelen pamuğun. Dolayısıyla çok daha ince, çok daha dayanıklı kumaş üretebiliyorsunuz. 31 Aralık 1600'de yani 1601'e geçilirken kraliçenin imzasıyla Londralı tüccarlar İngiliz Doğu Hindistan Şirketi diye bir şirket kuruyorlar. Şirketin kurulma amacı aslında baharat ticareti yapmak. Fakat zaman içinde görüyoruz ki o baharat adaları denilen işte Sri Lanka, Endonezya yakınındaki bugün bildiğimiz anlamda ülkeler değil ama küçük sultanlıklar, küçük prensliklerin bulunduğu bölgeler yerine daha çok alt kıta yani pamuğun daha çok bulunduğu yerlerle ilgilenmeye başlıyorlar. Pamuk dediğimiz sonuçta bitkinin dal üzerindeki böyle çiçek gibi şey beyaz bir topçuktur, yumuşacık. Ama onun içinde de bir çekirdek vardır. O çekirdeği ayırmadığınız sürece pamuğu işleyip eğirip iplik haline getirmeniz mümkün değil. Hintliler bunu çok önceden çözmüşler. Yani otomatik olarak onu ayrıştıran bir takım tezgahlar kurmuşlar. İşte sonsuz dönümle beraber ipliği güzel yapar hale gelmişler. Boyaları çok güzel. Dolayısıyla bütün dünyanın neredeyse aradığı bir şey, bir marka haline gelmiş bu taraflardan, doğudan giden pamuk. Tabii sadece pamuk değil, yani burada baktığımız zaman işte kaşmirler, ipekler vesaire gibi şeyler de çok fazla talep gören şeyler. Hatta onlarla ilgili şöyle bir koku hikayesi de vardır. Yani bu kaşmirler, ipekler gibi uzun yolculuklarda uçucular tarafından zarar görmesi muhtemel olan bir takım kıymetli kumaşların haşerattan korumak için aslında onları savdığına inanılan bir takım yapraklara sarılması söz konusu.
Yani aslında kumaşla baharat da ayrılmaz bir ikili.
Ayrılmaz tabii ki, tabii ki ayrılmaz, tabii ki ayrılmaz.
Yani yolculuk açısından özellikle.
Ve şöyle oluyor, yani bakıyorlar ki işte güveydi vesaireydi, paçuli dediğimiz yapraklara sardıklarında kumaşlara hiç bulaşmıyor.
Evet.
Dolayısıyla bütün bu Hint coğrafyası, Nepal vesaire falan oralardan giden ipekti vesaireydi kumaşların hepsi paçuli yapraklarına sarılaraktan o günler, haftalar, aylar boyu süren kervan yolculuklarını yapıyorlar.
Evet. Yolculuk yapabiliyor, doğru.
Vardıkları yerde de o yaprakları atsanız dahi kumaşın üzerine sinmiş bir paçuli kokusu çıkıyor ortaya. Paçuli kokusunu duyduğunuz kumaş aslında ithal kumaştır.
Evet.
Dolayısıyla kıymetli kumaştır anlamına gelmeye başlıyor.
Uzun yoldan gelen bir kumaş o.
Evet, evet. Dolayısıyla koku aslında malın değerini arttıran bir şeye dönüşüyor. Bir araçsallaşmış oluyor bu anlamda diyebiliriz yani.
Evet. Unsur, doğru, doğru, doğru. Biraz da kahve konuşalım mı hocam?
Tabii efendim, tabii.
Buyurun.
Kahvelerimizi de aldık hocam ve tabii kahve ticareti de çarşıda apayrı bir başlık.
Evet. Tabii ki. Tabii ki.
Ve tabii gelen ürünler içinde aslında kahveyi, özellikle de tabii Yemen kahvesinin neredeyse 3'te 2'lik bir orana sahip olduğunu görüyoruz.
Evet, evet.
O yüzden tabii kahve de çok önemli.
Evet, kahve Yemen'den gelir diye laf var zaten biliyorsunuz.
Evet, doğru.
Zaten kahveleri aldığımız bölge de Tahmisçiler Sokağı'na açılıyordu. Yani gelen kahvenin öğütüldüğü yerlerdi aslında.
Evet, doğru. Evet, evet.
Kahve tabii bu kültürün içinde çok önemli. Her ne kadar biz bugün daha fazla çay tüketiyor olsak da çay 1945'lere kadar, 1940-45'lere kadar çok arızi olarak, yani bir ilaç amacıyla falan en fazla tüketilen.
Evet. Evet. Evet.
Dolayısıyla böyle ıhlamur falan gibi bir takım şeylerden çok da fazla farkı olmayan bir şey. Kahve ama farklı, bu kültürde çok değişik bir yeri var. Kahve tabii uyarıcı özellikleri çok fazla. Yani kimyasal yapısına baktığımızda adenozin reseptörlerimizi baskılıyor. Ne demek bu? Bizim kendimizi uykulu ve yorgun hissetme halimizin önüne geçiyor. Kahvenin kimyasal yapısının içinde mevcut olan kafein dediğimiz molekül. Dolayısıyla o molekül sayesinde biz kendimizi yorgun hissetmekten kurtuluyoruz.
Evet.
Adrenalin, dopamin vesaire gibi bir takım şeylerin açığa çıkmasını veya yeniden emilimini bloke ederekten hep böyle bir canlanma haline yol açıyor.
Evet, evet.
Kıymetli ve sevilen bir malzeme aslında. Kokusuyla tabii ki öne çıkıyor.
Evet.
Çünkü burnunuz tıkalıyken kahve içtiğinizde acı bir su içmekten bir farkı yok. Çok da acı içmek istemiyorsanız tabii tatlandırmak için lokum vesaire falan gibi bir şeyle beraber tüketiyorsunuz bunu.
Evet. Ama asıl kokusu çok tabii onun cazibesi.
Tabii, tabii cazibe esas dışarıdan gelen kokusu.
Evet.
Çünkü dışarıdan gelen koku ve damaktan gelen koku birbirinden biraz farklılar. Kahvenin özellikle kavrulduktan sonra dışarıdan gelen kokusu muazzam.
Çok yoğun.
Biraz vergisi diğer ürünlere göre fazla kahvenin ve gelen kahvenin de neredeyse yarısı İstanbul'da, yani İstanbul'a geliyor.
Evet.
Öyle bir ayrıcalığı var. Zaten bütün imperium yani bütün imparatorluk merkezlerinde böyle bir ayrıcalık var. Gelen malın en iyisi, en çoğu o merkezde tüketiliyor diyebiliyoruz.
Evet. Devam edelim mi hocam?
Edelim efendim.
<laughs> Hadi buyurun.
Evet Vedat Hocam, tabii bir de dükkanların mimarisi var.
Evet, evet.
Genellikle aslında önde bir eyvan, arkada da bir odadan oluşuyor dükkanlar. Öndeki eyvanda bir ahşap peykenin üstünde droklar dizili oluyor. Ve tabii satıcı oradan aslında müşteriyle irtibata geçmiş oluyor. 1940'taki yangına kadar da biz aslında dükkanların bu orijinal formunun koruduğunu biliyoruz. Ama 40 yangını sonrası 43'te yapılan restorasyonda öndeki eyvan bölümüyle arkada daha ziyade depo ya da imalathane olarak kullanılan odanın duvarı yıkılmak, aradaki duvar kaldırılmak suretiyle birleşince eyvanla o arkadaki depo bölümü tabii dükkanlar o orijinal görüntüsünü kaybediyor.
Maalesef. Evet.
Ama tabii hani o drog şişeleri, droglar, hani oradan doğru düşündüğümüzde tabii bir hem hayvansal olanlar var, bitkisel olanlar ve tabii bir de madensel olanlar var değil mi Vedat Hocam? O droglarla alakalı da konuşmak istesek.
Tabii yani drog aslında bitkisel ilaç anlamına geliyor.
İlaçlar, evet.
O aradaki bölmenin kalkması da aslında zaman olarak bu dükkanların içinde artık ilaç hazırlanmasının da bitişi, sona ermesi.
Sona ermesi, evet.
Çünkü sanayi devrimi gelmiş, artık eczaneler açılmaya başlamış.
Eczaneler açılmaya başlamış.
İşte kimya, fizik alanında bir sürü ilerleme olmaya başlamış ve bir takım eskiden ilaç olarak kullanılan tabii malzemenin içinde esas tedavi edici olan etken maddeler artık ayrıştırılarak bir tek onlar üzerinden ilaçlar yapılmaya başlanmış.
Evet, evet.
Dolayısıyla buradaki attar esnafı artık sanayi devrimiyle rekabet etme aşamasına geliyor ki bu rekabeti sürdürmesinin zaten çok fazla imkanı yok.
Evet hocam, tabii o peykelerin olduğu dönemde, drog şişelerinin dizili olduğu dönemde çarşının da muhtemelen kokusu daha farklıydı diye düşünüyorum.
Yani bütün ortamların kokuları tabii bugünden çok farklı o dönemde.
Evet, evet.
Yani bütün o bitki, baharat, bunun yanında her ne kadar biz genellikle ilaçlar bitkisel kökenli desek de hayvansal kökenli ilaçlar da var.
Evet, evet.
Yani bizim bugün parfümlerin içinde görmeye alışık olduğumuz miskti, amberdi, zebat diye Evliya Çelebi'nin ifade etmiş olduğu sibet gibi hayvansal kökenli malzemeler de pek çok derdin devası olmak üzere pazarlanıyorlar.
Amber. Evet.
Keza bunlar çeşni olarak da yemeklerde kullanıyorlar. Yani bütün o bitki, baharat, koku karmasının üzerine bir de işte miski, amberi, sibeti koyduğunuz zaman hakikaten çok kokulu bir ortamla karşılaşılıyor.
Vedat Hocam çok teşekkür ediyorum. Eşlik ettiğiniz için çok güzeldi.
Estağfurullah, estağfurullah.
Çok sağ olun.
Ben teveccühünüz için teşekkür ediyorum efendim.
Estağfurullah hocam, eksik olmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.